Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Sizin gözünüzden serisinin yeni bölümüyle karşınızdayım ve bu bölümde sizler için Kore sunucusunun gümüş elosunu değerlendiriyor olacağız. Umuyorum izlerken keyif alırsınız. Hadi bakalım bu bölümde neler olacak, bizleri neler bekliyor sizlerle birlikte daha net bir şekilde göreceğiz, değerlendireceğiz, eleştireceğiz, doğrularını, yanlışlarını daha net bir şekilde görmüş olacağız. Şimdi şöyle piklere bakacak olursak orta koridorda Taric görüyorum. Şifalı ve tutuşturulu, biraz enteresan geldi ama burası Kore sunucusu. Bu tarz şeyler yapabiliyorlar. Tabii takımlarında Master Yi var. Master Yi'den kaynaklı da böyle bir şey yapmış olma ihtimalleri var diye düşünüyorum. Üst koridorda Shen, orta koridorda Taric, bot lane'de Yuumi, tam anlamıyla Master Yi'yi ve e, burada Kai'Sa'yı peel'lamak adına, onu koruyabilmek adına yapılmış bir takım. Mükemmel oluşturulmuş bir takım. Eğer işletebilirlerse süper olur. Adam o kadar hızlı spamlıyor ki tuşu. <laughs> T R'de bunu bu kadar hızlı yapamazsınız. <laughs> Bayağı hızlı yapıyor. Şimdi e, kırmızı takıma baktığımızda üst koridorda Rumble'ları var. Ormanda burada e, Gragas'ları, orta koridorda Lucian'ları, bot lane'de de Senna ve Swain ikilisi olmak üzere bir kompozisyon oluşturmuşlar. Aslına bakarsanız erken oyunu güçlü bir kompozisyon. Ne derece yürütebilecekler bu kompozisyonu biz de sizlerle birlikte merakla izleyeceğiz. Açıkçası sunucu oldukça güçlü. Ee, hani en başından itibaren aman en başından itibaren en sonuna kadar oldukça güçlü. Ama ee, tabii ki illaki hata yapan e, birisi oluyor veya illaki hep birlikte yaptıkları bir hata oluyor ve bu hata yüzünden bir taraf mecburen oyun kaybediyor ama en az hata yapan taraf da kazanıyor. Hani orman dönmeleri, e, rotasyon bilgileri, karakter bilgileri, e, her konuda gerçekten üstün performans gösterdiler. Bakalım bu şekilde devam edecek mi? Özellikle Challenger Elo'su bizim için bence tam ders niteliğinde bir elo olacak. Ufak ufak dürtüşmeler karşılıklı. Burada enteresan bir başlangıç var mı diye bakıyorum. Yuumi burada Pink Ward almış. Ee, o tarzda bir başlangıç yapmış. Pot almamayı tercih etmiş ki zaten Yuumi'ye ihtiyaç duyulmuyor pot. Ama e, yine de böyle ara sıra dürtüp çıkarken poklandığınız zaman e, can barınızı geri doldurmak istiyorsunuz. Onun için falan tercih edenler olabiliyor. Bu arada Taric e, direkt gördüğünüz gibi Master Yi'yi aynı zamanda güçlendirirken kendisi de orta koridorda minyon biçmeye çalışıyor. Ki support eşyası başlangıcı yapmış. Çift support olduğu için görüş konusunda çok üstün olacaklar. Ama Master Yi veya e, burada Kai'Sa geri düşecek olursa e, bu oyunu kazanmaları bir tık daha zor. Master Yi bu arada orta koridordan exp almaya devam ediyor. Şu an Taric'le birlikte duo mid yapıyorlar. Ya bunu görmeyeli epey zaman oldu ama dediğim gibi burası Kore sunucusu. E, metayı genelde Koreliler oluşturuyor ve <laughs> bunların en büyük örneğini de şu an canlı kanlı izliyoruz sizlerle birlikte.
Master Yi orada koridoru pushladı. Ardından gördüğünüz gibi ormanın üst tarafına ilerliyor. Hiç zaman kaybetmeden Taric'i koridorda bıraktı. Bunun temel sebebi de hani şöyle de yapabilirlerdi. İşte ikisi birlikte orta koridorda da durabilirlerdi. Ama bu defa Master ve Taric X P'de geri düşerken Lucian X P'de üstünleşecek rakiplerine karşı. Ve e, burada tabii ki arada büyük bir açık olduğu için bir anlam ifade etmeyecekti. O yüzden e, burada Master ormana gidiyor ki e, X P sorunu yaşamasınlar. Taric de ona doğru yardıma gitti. Eğer ormanda Gragas'ı görürlerse avantaj elde etsinler diye. Bunun yanı sıra e, Yampir Yengeci de almak istiyorlar. Bu arada Kai'Sa ve Swain
표식이 남겠네.
orada karşılıklı dürtüştüler ama bu da Kai'Sa can barını büyük miktarda kaybetti. Yuumi de şifa ve bitkinlik tercihinde bulunmuş. Yani çift şifa ile oynanan bir oyun olacak. Neler bekliyor çok merak ediyorum. Ormancılar ormanlarını döndüler. Şu an Master Farm'da da üstünleşti tabii ki. Orta koridor minyonu da aldığı için. Burada Taric birazcık geri düşecek. Kai'Sa ve Yuumi koridorunu pushladıktan sonra onlar da bir e, nehre totem bırakmaya gittiler Gragas'ı görebilmek adına. Gragas'ın nerede olduğunu artık biliyorlar. Pinkler geldi zaten direkt Gragas'ın üzerine. Taric mid'e totem yerleştirdi. Bakın dikkat ederseniz o totem ne totemi diye soracak olursanız e, gelen minyon dalgasını görmek için veya oradan işte Gragas bir kestirme yapıp e, geçerse diye e, en azından orada bir görüşleri bulması adına oraya bir totem yerleştirdi ve Master da hemen kayıcılarına doğru ilerledi. Hiç zaman kaybetmiyor. Orta koridorda bir minyon dalgası itiyor, ardından ormana iniyor. Bu arada Gragas da yırtıcı ile birlikte oynayacakmış. Üst koridorlar arasında karşılıklı bir dürtüşme. Burada Rumble farm konusunda üstün olacaktır. Shen'e karşı counter pick, güzel bir pick. E, koridorunu pushladı. Ufak ufak görüş almaya doğru ilerleyecek. İlk ejderde dağ ejderi. Yani bir tık troll gibi gelebilir. Ama doğunuz varsa yapabileceğiniz mükemmel bir uyum. Ee, Kore sunucusunda bu tarz şeyleri eleştirmezler. Sen niye bunu aldın demezler. Bunu niye tercih ettin demezler. Çünkü dediğim gibi meta onlardan oluşuyor aslında. Onlar oluşturuyor metayı. Ve e, yaptıkları şeyler e, kimi zaman doğru olabiliyor. Bu arada Yuumi orada çok büyük yanlış yaptı gördüyseniz. Üzerinde Kai'Sa'nın W'su varken Kai'Sa pardon e, Senna'nın W'su varken oraya doğru ilerledi. Bu arada Canbar'ı çok az Swain'in bir şeyler yapabilecekler mi?
제대로 움직여볼까?
Burada Swain sıçrasını ve bitkinliğini kullanmış. Karşısında Yuumi de şifa ve bitkinlik harcamış. Nişancıların hala spellleri durmaya devam ediyor. Rumble altı level, Shen altı level. Artık bu saatten sonra Shen ultisi gelecek, Taric ultisi gelecek, Taric iyileştirmesi, Yuumi kalkanı, Yuumi iyileştirmesi. Bir kişi ölümsüz olacak arkadaşlar. Taric de hemen bekleme süresinde azalma çizmelerini tamamlamış. Daha sık yetenek kullanabilmek istiyor. Master'ı dediğim gibi kastırmak burada amacı Taric'in.
Yani şu an e, takımdakiler de onlara güveniyor aslında. Yani bütün e, oyunlarını burada Master Yi ve Kai'Sa üzerine yaptılar. Eğer burada bir hata olursa direkt kaybedecekler oyunu ama böyle bir risk aldılar. Birbirlerine güveniyorlar çünkü. Gidip solo Q pick'i de tercih edebilirlerdi. Ki bot lane'de henüz base atmadı. Bu arada Rumble orada bir Master'ın üzerine ulti kullandı. Master hemen sıçrasını attı. Pozisyonda can barı çok azdı. E, Taric de ona uzak olduğu için sıçrasını atmak zorunda kaldı. Bu gayet iyi bir hamle. Rumble hem burada e, Master'ın sıçrasını almayı başardı. Hem de koridoru iyi durumdaydı. Master kolay kolay baskın atmak konusunda e, düşünmek zorunda. Rahat bir şekilde baskın atamayacak. Swain'in can barı çok az. Swain tehlikeli yerde. Orada E'sini kullandığını görünce direkt burada savaştılar ama Gragas bot lane'e geliyor. Skor çıkacak mı? Teleport geldi. Gragas'tan sıçra engage. Çok güzel bir şekilde ulti kullandı ama fıçısını patlatamadı. Shen de bir pozisyona geldi. Korumaya çalışıyor. Orada Yuumi'nin düştüğünü gördük. Bakalım başka düşen olacak mı? Shen kaçmaya çalışıyor. Bir göbek darbesi. Sıçrasını orada fıçıya attı ama bu arada çok az canı kaldı orada. Rumble'ın son anda ucuz atlattı. Rumble herhangi bir spell harcamadan oradan uzaklaştı. Teleportuyla gayet güzel bir skor çıkarttı. Shen'i de buraya getirdi aynı zamanda. Shen'in de ultisini almayı başardı. Yani bir tane skor için harcanan kaynakları gördünüz mü? Bizim sunucuda olsa kıyılmaz spellere. Ama gerektiği yerde spelllerinize kıymanız lazım. Bu arada Shen orta koridora geldi. Lucian'ın manası yok. Hemen E'sini kullandı burada. E, Swain de orada W'sunu kullandı ama gelen tutuşla birlikte yapabileceği bir şey yoktu. Burada skor Taric'te kalıyor. Taric için büyük bir artı. Gördüğünüz gibi minyon biçmekte zaten zorlanıyor. Ee, ve bu aldığı skor altını sayesinde çok rahat edecek. iki minyon da biçti ha, helal olsun. Tabi support eşyası olunca burada minyon kesmesi demek onun altında geri düşmesi demek. Yine de bu risk göze aldı. yedişer yedişer altın kazanıyor garibim. Ormancılar arasında hala Master'ın tabi burada bir avantajı olduğunu söylemek gerekiyor. yedi level orta koridor minyonu aldığı için iyi durumda. Rumble Liandry'e doğru ilerliyor. Şu an kimse Morello veya Cellat almamış mesela. Bu kadar iyileştirme etkisi varken. Bu arada Kai'Sa ilk base ile birlikte burada mana verenini bitirdi. Ee, Senna o kadar şanslı değil maalesef. O skoru alamadığı, asist aldığı için eşyayı tamamlayamadı. Lucian tek kılıcı almış. O da fırtına biçene, pardon can, e, can biçene doğru ilerliyor.
Şu an Master ve e, Taric birlikte takılmamaya başladılar. Normalden daha az yan yana görüyorum onları. Ya Master pek fazla orta koridora uğramıyor. Evet, burada sersemletmeyi başardı. Master ultisini attı. Hemen peşinden Lucian'ın sıçrasını attı. Gayet güzel Master ultisine karşılık yapılabilecek dört bir takas. Pink Ward'un olduğu ama totemin olduğu yeri görüyor musunuz? Hiç çalıların içerisinde değil farkındaysanız. E, gayet oradaki görüşü, e, üçgen şeklindeki bir alandaki görüşü rahatça sağlayabilecek bu sayede Lucian. dört kişiler burada. Rahat bir şekilde mavi takım ejderhayı alacaktır ki öyle de oluyor. Önlerinde herhangi bir engel yok.
파란 팀이 드래곤
Dağ ejderi de onların elinde. Bu arada burada fight arayacaklar mı? Aramadılar şu an. Swain'in E'sini kullanmasını bekliyorlar. Swain E'sini kullandı ama burada yakalandılar. Master ve Taric arkadan harika gelmiş. Taric ultisiyle birlikte. Bir skor geldi. İkinci skora gidecekler. Master vurmaya devam ediyor. Q'sunu attı. İkinci skor da geldi. Shen de gelmiş pozisyonu ultisiyle. Bitti. Kompozisyonun gücünü gördünüz mü? Yapmaları gerekeni o kadar güzel kontrollü bir şekilde yaptılar ki iletişim halinde. İletişimin güzelliğine bak. Herkes birbirini mükemmel takip etti. Kulenin agrosunu çok doğru bir şekilde paylaştılar. Rumble'ın tabi teleportu olmadığı için burada yapabileceği en doğru şey olan kuleye vurmaktı ve kuleye vurdu. O da elinden geleni yaptı. iki sıfır bir Master. iki sıfır iki Kai'Sa. Yani oyun bitti diyebileceğim kadar uca dayandı. Aradaki altı fark çok büyük gibi gözükmeyebilir ama ee, bu onlar için büyük avantaj. Exp avantajı var bir kere kafadan. Bakalım neler olacak. Lucian'ın şu an etkisini çok büyük vadede göremedik. Ee, can biçenini bitirdi. Orta koridor kuleyi alacaktır burada muhtemelen. Çok fazla bir şey kalmadı. Taric'in üzerine de çok gidemiyor Master herhangi bir yerden çıkarsa diye. Bu arada Master ve Yuumi birlikte takılmaya başladılar. Kai'Sa'yı bot lane'e tek bıraktı Yuumi. Ee, temel sebebi alameti aradan çıkartabilmek. Çünkü bu kaynakları oynamazlarsa ve rakibe salarlarsa rakip onlara karşı çok üstünleşecek. Kai'Sa'da bakın hiç riske atmıyor. Kulesinin arkasına gördünüz mü? Bizde bu eloda ne yapılır? Ee, support gitti mi hemen chat'e yazmaya başlanır. Support işte A F K, supportum yanımda değil, support diff. Ya bu tarz şeyler olduğu için de e, oyunda bir şeyler yapabilmeniz zor oluyor. Baktınız koridordan skor çıkmıyor. Gitsin supportunuz. Hani siz madem bir şey elde edemiyorsunuz. Supportunuz giderse siz tek başınıza exp alırsınız. Kulenizin altında dikkatli safe bir şekilde oynarsınız. Gerekirse kule verirsiniz. Ama ölmezsiniz. Karşılığında takımınız bir şey alıyorsa şayet.
Şu an bakın Kai'Sa'nın bot lane'de tek olduğunu biliyorlar. dört kişi bot lane'e ilerledi. Kai'Sa ne yaptı? Geri çıktı. Burada ölmüş olma ihtimali var. Çok az bir canla kurtuldu. Gerçekten çok şanslısın Kai'Sa. Top lane'e alameti bıraktılar. Kırmızı takım bot lane'e ilerledi ama sadece üç kişiler ve mavi takım buradan ilk kuleyi almayı başardı. Pardon, ilk kule orta koridordan çıkartılmış. Lucian aldı o zaman ilk kuleyi. Oo, Master direkt sıçrasıyla girdi. Yanında Yuumi de var. E, Rumble ultisi de geliyor ama burada e, ayakta kalacaktır Master Yi diye düşünüyorum. Ve ayakta da kaldı. Yanında Taric ve Yuumi var ya. Bir zahmet ölmesin. Bunlar herhalde ikisi pireler ha. Bak şeyler aynı. E, isimler e, aynı gibi bir şey. Klan ismi de olabilir tabii, bu emin değilim ama şapkalar, işaretler, şekillerden onu çıkarttım. Duo olabilirler. Aynen klan ismi sanırım. Şu an yan yanalar ama göremiyorum. Bu arada Taric e, Zeke'ye doğru ilerleyecektir diye tahmin ediyorum. Bekleme süresini azalttı. W'suyla daha fazla armor verebilmek adına orada e, eşyasının bir parçasını da tamamladı. Hala iyileştirme kesecek. Ha, şu an gördüm. Lucian orada bir cellat almış. Rakibinin iyileştirme etkisini bir tık da olsa kesecektir. Rumble'da şimdi Morello ilerleyecektir diye tahmin ediyorum. Ama e, mavi takımda şu an iyileştirme kesecek herhangi bir eşya yok. Master bu arada tam zamanda attı Q'sunu ve Rumble'ın sıçrasını aldılar. Tek bir Q'yla. Şimdi mavi takım takım halinde dolanmaya başladı. E, carry'leri de zaten güçlenmiş durumda. Yapabilecekleri en güzel şey bu. Taric'in de burada E'si mükemmel geldi. Yine güzel bir uyum. Taric'in E'si tam zamanında hatta. Yuumi artık gördüğün gibi saldı nişancısını. Çünkü burada en büyük carry şu an Master Yi. Onunla birlikte oynaması gerekiyor. Tabii Kai'Sa da bir v birini bu kadar kuvvetli yaparsa geçmiş olsun. Süper bir sıçra attı ama bekledi, gittiği yerde Gragas bekliyordu. Ve burada Gragas sıçrasıyla birlikte nişancısını o skoru da salmış oldu. Temiz oynadı aslında. İki, iki nişancı da güzel oynadı diyemeyeceğim. Kai'Sa burayı güzel oynadı. Ee, Senna tabii hantalk oluyor. Atak speed'i de çok zayıfladı. Ee, ama Gragas'la birlikte temiz oldu. Şimdi Rumble'ın sıçrası yok. Yine Taric'ten güzel bir E yeteneği kullanımı. Taric kuleyi tanklıyor farkındaysanız. Master çıkana kadar. Mis gibi şimdi Ejder'e yönelecekler. Gragas'ın top lane'de olduğunu biliyorlar. Karşında kırmızı takımda yapabileceği en mantıklı hamle olan kule pushlamayı tercih ediyor. Çünkü eğer bu kuleyi alamazlarsa, kule çıkartamazlarsa rakip takım üstünleşecek. Bu arada Shen orada bir şeyler denedi ama tam zamanlı bir sıçramaydı. Maalesef orada tutuştur geldi. Yapabilecek bir şey yok.
Master'ın topladığı kaynağa bak. Dakika on beş, yüz kırk farm. Mükemmel. Dakika on altı, yüz altmış üç milyon Lucian. Düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Mükemmel bir rakam değil mi ya? İnanılmaz ya. Adam dakikada cidden on milyon kesmeyi başar-, başarmış yani. İşte bizim yine en büyük eksiklerimizden birisini burada daha net bir şekilde görüyoruz. Minyon biçmek. Ha tabii Lucian çok fazla rotasyon yapmadı. Normalde early game'i güçlü bir karakter. Rotasyon yapmasını da beklersiniz. Hani zaten belli bir dakikadan sonra düşecek. E, yapmadı ama koridorunu kazandı. Üst koridora gitti. Üst koridordan kule çıkarttı. En azından gücüyle yapabileceği şeyleri yapmaya çalıştı burada. Master'da aklın sonuna doğru ilerliyor. Karşıda çok fazla yetenek gücü karakteri var. Mantıklı. Bakalım Yuumi'nin sıradaki eşyası ne olacak?
파랑 팀의 포탑이 파괴되었습니다.
Evet, Lucian bottan da kule çıkartmayı başardı. Her yerden kule çıkartıyor. Şu an burada Yampiri yengeci bırakmak istemeyecekler. Shen tek başına tutmaya çalışacak bot lane'i. Ultisi de var. Biraz sonra gelecek daha doğrusu. Lucian'ın karşısına onu yolladılar. Lucian da mahvolmuşuna doğru ilerliyor. Master bu arada burada savaş arayabilir ama her yer görüşlü. Deli gibi totemler atılıyor. Tabii iki support olunca çok fazla görüş skorunuzun olması da normal oluyor. Haritanın her yerini görüyor şu an mavi takım. Master'a da tarayıcı aldırtmışlar arada. Gerçi şu an kaç kişide? iki, üç kişide mi tarayıcı var? Evet, üç kişide tarayıcı var. Bakar mısınız ya? dört kişi birlikte takılıyorlar. Güçlendirme çalındı. Taric ultisi geliyor. Master yaşayacak mı? Master burada yaşadı. Kai'Sa'da bir skor var. Master ikinci skoru da alıyor. Peşinden devam edecek mi? Tabii ki devam edecek. Bırakmayacaktır. Rakibinin sıçra atmasını bekledi. Bir skor daha geldi. Lucian'ın canı orada çok azalmadı ama Master'ın canı şu an çok az. Burada yine de savaş arayacak mı Master? Aslında kendine güveniyorsa arayabilir. Yine de riske atmadı ve devam etti. Lucian E'sini kullandı ama o da öldü. Swain de bu arada keserler. Master sıçra attı ama bu sefer ha, Yuumi de onunlaymış. Bitti. Kompozisyonlarını çok güzel tercih ettiler ve bu kompozisyonu çok güzel yürüttüler. Bitti yani oyun. bir sıfır on bir Taric. Orta koridorda safe bir şekilde minyon biçti. Rakibiyle savaş aramadı kesinlikle. Master'ın güçlenmesini beklediler. Master'a kaynak ayırdılar. Yuumi belli bir dakikadan sonra Master'ın yanına geçti. Koridor aşamaları bitti çünkü. E, Master'la birlikte takılmak daha mantıklıydı. E, kendisini exp almaktan ziyade takım arkadaşını iyileştirmesi gerekiyordu. dokuz level kaldı ama karşıda Master'ı şu an on üç level'e mi çıkarttılar? on iki level'e çıkartmışlar.
빨강 팀의 포탑이 파괴되었습니다.
yüz seksen iki milyon Lucian. İnsan hayret ediyor ya. Helal olsun. Gerçekten helal olsun. Shen ve Rumble bu konuda minyonda geri kaldılar ama e, haritadaki savaşlara yetişmeye çalıştılar sürekli. Yani koridorda rahat bir şekilde kalıp minyon biçelim olmadı ikisinde de. Minyon da kafa kafayalar zaten. Gragas yırtıcısına bastı. Bakalım bir şeyler çıkartabilecekler mi? Master direkt orada hızlı bir şekilde bak, Taric'in E'lerine dikkat edin. Master Q'sunu kullanmadan önce E atıyor ki e, tam zamanlı olarak Master düştüğü anda rakibi sersemletebilsinler ve Master oto ataklarını atmaya devam edebilsin. Yani erken kullanmıyor kesinlikle. Bak Master direkt kulenin arasına girdi. Yine Taric E'sini tam Master'ın Q'sundan önce kullandı. İki tane daha skor geldi. Alamet de bırakıldı. Şimdi hızlıca Baron'a koşuyorlar bak. Rumble ultisi geldi. Kai'Sa burada ayakta kalacaktır. Ve burada da kırmızı takım gördüğünüz gibi suru vermek zorunda kaldı. Çünkü bu kompozisyona karşı yapabilecekleri hiçbir şey yok. Alternatif hiçbir şey yok. Cellatlarını aldılar ama iş işten geçti. Morello'ya doğru ilerlemeye çalışıyor Gragas. Daha Rumble alacak Morello'sunu falan filan ama yani Master bu kadar kartopuna bağlamış. Üzerinde on üç skor var. Bu oyunu uzatmalarının da bir anlamı yoktu açıkçası. Ee, dediğim gibi bu tamamıyla bir kompozisyon e, gösterme amaçlıydı. Sizlere de göstermek istedim bunu. Neden diyecek olursanız sunucumuzda maalesef e, bu tarz şeyler eleştiriliyor. İki pire böyle bir şey yapmaya kalktığında ha tabii eleştirmelerin de belli başlı sebepleri var. Onlara da hak veriyorum. Yani takımınıza bir Taric Master geldiğinde her zaman performans sergileyecek diye bir şey yok. Keşke bu derece iyi oynayabilse de herkes böyle performans olsa o zaman herkes saygı duyar. E, ama dediğim gibi böyle enteresan piklerinde iş yaptığını görmeniz lazım. Yani Yuumi'nin iyileştirmesi, Taric'in iyileştirmesi, kalkanı e, üzerine Shen'in ultisi de gelince e, siz Master'ı ölümsüz bir karakter haline getiriyorsunuz ve bunu solo queue'da bir maç değil birçok maçta yapıyorlar. E, oyun taşıma potansiyeli yüksek e, ve Kore sunucusundan da bu tarz şeylerin neden çıktığını bir kez daha anlamışsınızdır. Yani metayı neden oluşturduklarını. İşte aslında bunları biz de yapabiliriz ama e, birisi bir şey yaptığında hemen e, ona küfrettiğimiz, ona saydırdığımız için e, adam yapmak istese bile performansını iyi gösterecek olsa bile gösteremeyebiliyor maalesef. Yani tamamıyla göstermek istediğim şey oyun bilgisinin e, oyuna ne kadar etki ettiğiydi. Yani ekstra gameplay yapacak bir şey yapmadılar. Master Q attı, Taric E bastı. Ama bunların e, gameplay yani e, sizler için önemli olacak kısmı bu yetenekleri ne zaman kullandıkları, nasıl kullandıkları, öyle bodoslama kafama estiğince yeteneğe basayım yapmadıkları, doğru zamanda doğru yetenek kullanımının bu oyundaki etkisini aynı zamanda bize göstermiş oldular. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like, yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.